Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Hi guys,
Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz ve size tebrik ediyorum çünkü gerçekten bu oldu. ChatGPT Plus Trader Bot'u yeni güncellemesi tamamen bitirdik ve artık hazır, bugünden itibaren kullanabilirsiniz. Size neler yaptığımızı hatırlatmak istiyorum. Yapay zekanın en son sürümünü entegre ettik, on yeni indikatör ekledik ve artık bot haber arka planını da analiz edebiliyor. Bu da demek oluyor ki size en iyi sinyalleri verecek. Ve dediğim gibi bugün itibariyle bu botu kullanabilirsiniz. Bu harika bir gelişme, gerçekten büyük bir mutluluk. Bu trader botu kendinize test etmenizi istiyorum. Açıklamadaki bütün linkleri bıraktım. Kayıt olun, ardından tekrar videoya dönüp e, deneyimlerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Bu benim için çok önemli çünkü bu bir kutlama günü ve benim için özel bir an. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ise ticaretimize başlayalım ve bugün çok iyi karlar elde etmeyi planlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ticaretimize başlıyoruz. Öncelikle Telegram'daki chatbot'a girdim ve burada döviz çiftlerine bir listesini görüyorum. Şimdi broker platformda seçtiğim döviz çiftine tıklıyorum. Bot bana bir talimat gönderdi. beş dakikalık aşağı yönlü işlem açmamız gerekiyor. Grafikte aşağı yönlü bir trend olduğunu görüyoruz. Fiyat oldukça kararlı bir şekilde düşüyor. Ayrıca grafikte altta bir destek seviyesi de görüyoruz. Ve bu seviye doğru hareket için hala bir yer var. Bot bu düşüş trendini çok yakında devam edeceğini hesapladı. Bana sinyal gönderdi ve ben de aynı fikirdeyim. Bu yüzden işlem açtık ve bu düşüş hareketinde para kazanmak istiyorum ve umarım beş dakika bunun için yeterli olacak. Botun sinyalleri beş dakikalık olduğu için bakalım çok yakında neler olacak. Umarım e, kar bizim olur arkadaşlar. Şimdi ise e, biraz beklememiz lazım, kontrol edelim. Arkadaşlar bu gerçekten çok iyi oldu çünkü yukarı yönlü kısa bir geri çekilmeden sonra düşüş hareketi devam etti. Biz burada kar ettik, yani her şeyi doğru analiz ettik ve ilginç olan şu ki bot tamamen haklıydı ve bana çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Botun verdiği sinyal benim teknik analizimle tamamen uyumlu oldu ve işte bugün kullanacağım strateji bu olacak. Hadi devam edelim. Şimdi ise arkadaşlar burada beş dakikalık aşağı yönlü işlem sinyali görüyoruz. Tamam, botun sinyali aynı fikirdeyim ve fiyatın destek seviyesine yaklaştığında fark edebiliyoruz. Bu seviye doğru bir alan olduğunu görüyoruz. Ayrıca fiyatın zirveleri giderek daha da düşük hale geliyor. Bu da genelde bir düşüş trendi anlamına geliyor. Ve bu durumda fiyatın bu seviyeye kadar düşmesi oldukça olası çok yüksek ve burada kar elde edeceğiz. Şimdi işlemin bitişini bekleyelim. Ee, bakalım burada neler olacak arkadaşlar, kontrol edelim.
Ayrıca size şunu hatırlatmak isterim ki ücretsiz işlem sinyalleri alabilirsiniz ve başkaları birlikte işlem yapabilirsiniz. Bunun için bana Telegram olarak e, e, mesaj gönderin ve kullanıcı adına özelden kod gönderin. Private kod kelimesi yazarsınız. Ben de sizi şu gruba ekleyeceğim. Hangi yönde ve hangi zaman aralığında işlem yapmanız gerektiğini tam olarak öğrenebilirsiniz. Orada ayrıca internetten para kazanın ve işlem yapmanın başka yollarını da bulabilirsiniz. Bu harika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat aşağı yönlü hareketine devam etti. Biz burada kar ettik. Yani bot gayet iyi çalışıyor. Şimdi ise devam edelim ve başka bir sinyal isteyelim. Bot yine bize beş dakikalık aşağı yönlü işlem açmam için sinyal gönderdi. Hadi bunu yapalım. Aşağı doğru tıklıyoruz. Grafiğin üst kısmında bir direnç seviyesi olduğunu ve fiyatın bu seviyeye yaklaştığını sonra geri çektiğini görüyoruz. Bu yüzden fiyatın yeniden düşmesi oldukça olası görünüyor. Bu kırmızı mum çubuklarını da görebiliyoruz. Bot yakında bir dönüş olacağını hesaplıyor ve bence bu oldukça mümkün. Bu direnç seviyesi oldukça güçlü ve bu bir düzeltme hareketi olabilir. Bu hareketten para kazanmaya çalışacağız. Şimdi işlemin bitmesini bekleyelim. Bakalım neler olacak. Ve size tekrar şunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen bu videoyu beğenin ve kanala abone olun. Lütfen bu kanalı ve, ve videoyu daha iyi hale getirmeme yardım edin. Çünkü bu bot benim için gerçekten özel bir şey ve bunu herkese, milyonlarca insana göstermek istiyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok mutluyum. Ama bu işlem botunu test edip videoya geri dönüp yorum bırakmanızı beni daha da mutlu eder. Şimdi ise devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar tebrikler. Fiyat gerçekten düzeltme hareketine girdi. Aşağı yönlü bir geri çekilme oldu ve biz burada kar ettik. Yani bot yine haklıydı ve her şeyi analiz ettiğimiz gibi oldu. O yüzden devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yeni bir sinyal daha görüyoruz. Ee, yeni bir aşağı yönlü işlem. Bu sinyali kabul edelim. Ayrıca grafiğin alt kısmında bir destek seviyesi olduğunu fark edebiliriz. Şu anda oldukça güçlü bir düşüş trendi var. Fiyat bu seviyeye yaklaşıyor ve bot çok yakında fiyatın bu seviyenin altına inmeye devam edeceğini hesaplıyor. Çünkü bu oldukça e, olası yüksek. Fiyatın aşağı yönlü potansiyeli oldukça iyi görünüyor. Zirveler gittikçe daha da düşük hale geliyor ve bu da fiyatın muhtemelen bu seviyeye doğru düşmeye devam edeceğini anlamına geliyor. Fiyat zigzag bir şekilde hareket ediyor ve bir geri çekilme daha olabilir. Şimdi ise e, biraz beklememiz gerekiyor. E, burada neler olacağını kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi siz de kendi başınıza işlem yapabilirsiniz. Bu işlem botumu test edeceksiniz ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. O zaman size şunu söyleyeyim. Quotex veya Pocket Option en iyi platformlardır. Çünkü ben de onları kullanıyorum. Lisanslılar ve bu video açıklama kısmında doğrulanmış linkleri bulabilirsiniz. Ayrıca size özel yüzde elli promosyon kodunu ekledim. Onu kullanabilirsiniz. Yeni başlayan için harika bir şey. Evet arkadaşlar, bu gerçekten çok ilginç çünkü fiyat gerçekten zikzak bir şekilde hareket ediyor ama buna rağmen düşüş harekete devam etti. Ve biz her şeyi doğru analiz ettik. Bu harika. Şimdi ise devam edelim arkadaşlar ve başka bir sinyal alalım. Şimdi arkadaşlar burada bottan gelen başka bir öneri görüyoruz. Yine beş dakikalık aşağı yönlü işlem. Fiyatın buradaki direnç seviyesinden sektiğini ve aşağı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Ayrıca yükseliş trendinden sonra fiyatın tersine döndüğünü ve zirvenin daha da düşük hale geldiğini fark edebiliriz. Geri çekilmenin ardından fiyat tekrar yön değiştirdi ve kırmızı mum çubukları oluşmaya başladı. Bu da çok yakında bir düşüş hareketi bekleyebileceğimiz anlamına geliyor ve burada kar etmeye çalışacağız. Şimdi işlemin sonucunu bekleyelim, bakalım neler olacak. Arkadaşlar gerçekten çok ilginç çünkü fiyat düşmeye devam etti ve tekrar kar ettik. Piyasa gerçekten çok düşüş trendini gösteriyor. Ee, ve teknik analiziyle ChatGPT dört Plus Trader botundan gelen sinyaller sayesinde bu sonucu aldık. Şimdi ise devam edelim. Şimdi bakalım burada neler var. Bot yine beş dakikalık aşağı yönlü işlem öneriyor. Hemen aşağı doğru butonuna tıklayalım. Gayet güzel grafikte aşağı yönlü hareketi görüyoruz. Bot fiyatın daha da aşağı gideceğini hesapladı. Ve ben de aynı fikirdeyim. Bu yüzden işlemi açtım ve bu, düş bu düşüş trendin bana kar getireceğine inanıyorum. Bu beş dakikalık süre bu işlem için yeterli olacaktır. Çok yakında ne olacağını bir bakalım. Bekliyoruz. Arkadaşlar bu gerçekten çok iyi çünkü aşağı yönlü işlem devam etti. Biz burada kar ettik. Bu durum gerçekten ilginç çünkü bu senaryo gayet iyi çalıştı. Gördüğünüz gibi piyasayı ChatGPT dört Plus Trader Bot'un sinyalleri analiz ettik ve şimdi bot yine beş dakikalık aşağı yönlü işlem öneriyor. Ee, tamam, bir başka aşağı doğru bir ticaret açıyoruz. Ee, Bot tüm indikatörleri analiz ettik. E, ve biz de analiz edebiliyoruz. Düşüş trendi oldukça güçlü ve bot bu trende göre fiyatın daha da düşeceğini hesapladı. Ben de bunu oldukça olası olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden işlemi açtım. Fiyat zaten son zamanlarda aşağı yönlü hareket etti ve şunu da belirtmek gerekir ki düşüş trendlerinde bazen kısa süreli sıçramalar olabilir. Ancak beş dakika süre burada yeterli olacaktır. Hatta düz bölge ve geri çekilme olsa buna hazır oluyoruz. Ee, bakalım burada neler olacak. Umarım kar bizim olur. Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat aşağı yönlü hareketine devam etti. Bu düşüş trendi gerçekten işe yaradı ve biz burada kar ettik. Bot yine haklıydı, o yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasına bulalım arkadaşlar.
Şimdi ise arkadaşlar burada bot yine aşağı yönlü işlem açmamızı söylüyor. Tamam, onu yapalım. Aşağı doğru ticaret butonuna tıklayalım ve elimizde ne var analiz edelim. Grafikte önce bir yükseliş trendi vardı ama sonra bir yön değişimi oldu ve kırmızı mum çubukları ortaya çıkmaya başladı. Genel bir düşüş trendini de fark edebiliyoruz. Zirveler daha da düşük hale gelmiş. Bu yukarı yönlü hareketin ardından fiyat tekrar düşeceğini ve bize bir aşağı yönlü hareketten para kazanmaya çalışacağımızı düşünüyorum. Bot bana çok iyi bir sinyal verdiğine inanıyorum. Şimdi ise ne olacağını bekleyelim. Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat düşmeye devam etti ve biz yine de kar ettik. Gördüğünüz gibi bu döviz çift bu düşüş trendiyle çok iyi çalışıyor. Bot her şeyi analiz etti ve bana çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Bu işlem tarzını gerçekten seviyorum. O yüzden e, devam edelim ve başka bir sinyal isteyelim. Şimdi arkadaşlar yeni bir sinyal aldık. E, bu ilk yukarı yönlü işlem ve bu sinyale aynı fikirdeyim. Bakalım burada neler var. Aslında burası destek seviyesi bölgesi. Grafiğin alt kısmında yer alan bir yer var ve gerçekten güçlü bir bölge çünkü her temas sonrası fiyat yukarı doğru sekmiş. Şu anda da yeşil bir mum çubuğu görüyoruz. Yani bu destek seviyesinden fiyat tekrar yukarı sekmiş ve yükselmeye devam ediyor. Bot bu indikatörleriyle hesapladı ve bize fiyatın yükseleceğini sonucunu verdi. Bu oldukça olası bence, biz burada para kazanmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu gerçekten çok iyi çünkü fiyat bir süre düz bölgede hareket etti ama yukarı yönlü hareket halen devam ediyor. Yani her şey doğruydu. Teknik analiz, ChatGPT dört Plus Trader Bot'tan gelen sinyal, her şey harikaydı. Şimdi ise devam edelim. Başka bir giriş noktasını bulalım. Şimdi arkadaşlar burada e, ne var bir göz atalım. Bu durumda bir aşağı yönlü işlem açmam gerekiyor. Daha önce burada birkaç aşağı yönlü işlem açtık ve şimdi elimizde ne olduğunu analiz etmek istiyorum. Bu oldukça iyi bir yükseliş trendi ve direnç seviyesinin kırıldığını görüyoruz. Şu anda ise fiyatın e, duraksadığını, yavaşladığını gösteren bir durum var. Bu yukarı yönlü hareketten ve kırılmanın ardından fiyatın bir düzeltme hareketin gireceğini ve ters yönde bir geri çekilme yaşanacağına inanıyorum. Bu aşağı yönlü harekete kar etmeyi planlıyorum. Bot da piyasayı ve indikatörleriyle analiz etti ve bana bu sonucu verdi. Şimdi ise kontrol edelim. Arkadaşlar bu gerçekten çok iyi çünkü gerçekten bir geri çekilme oldu. O geri çekilmenin ardından destek seviyesinde bir tepki geldi. Fiyat tersine döndü ve tekrar yukarı hareket etti. Çok ilginç çünkü biz bu hareketten kar ettik. Bot burada haklıydı ve gerçekten çok iyi çalışıyor. Hatta ötece döviz çiftleriyle bile şu anda bakiyem neredeyse dört bin dolar ve bugün için son bir işlem açmak istiyorum. Hadi ilginç bir şey bulalım arkadaşlar. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bot bize beş dakikalık yukarı yönlü işlem açmamızı öneriyor. Çok ilginç. Hadi bunu yapalım. Yeşil butonu tıklayalım. Peki elimizde ne var? Grafiğin üst kısmında bir direnç seviyesi var ve burada bir yükseliş trendi görüyoruz. Fiyat zikzak bir şekilde hareket ederek bu seviyeye yaklaşıyor ve dip noktaları gittikçe daha da yüksek hale geliyor. Bu da fiyatın oldukça iyi bir yukarı yönlü potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. Yani fiyat bu direnç seviyesiyle kadar daha da yükselebilir. Şimdi ise bu işlemin sonucunu birlikte görelim. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar bu gerçekten çok ilginç çünkü yükseliş trendi devam etti. Biz burada kar ettik. Bot yine haklıydı ve bize çok iyi bir giriş noktasını verdi. Sadece bir kez değil, birçok kez başarılı oldu. Bugün her şey başarılıydı. Şu anda bakiyem altı bin doların üzerinde ve bu büyük bir başarı olduğunu zannediyorum. Artık karımı alıp piyasada çıkabilirim. Her şey çok iyi geçti çünkü bu bot gerçekten çok iyi çalışıyor ve eklediğimiz güncellemeler bu tra- trader bot için gerçekten çok faydalı oldu. Harika şekilde çalışıyor ve ben bunu tekrar tekrar kullanacağım. Bu trader botun bağlantısı açıklama kısmında bırakacağım. Kayıt olmak çok kolay ve bu botu da bugünden itibaren deneyebilirsiniz. Hem normal döviz çiftlerde hem de O T C döviz çiftlerde çalışıyor. Bu yüzden neler yap- yapabileceğimiz kendimiz kontrol edebilirsiniz. Şimdi ise bütün linkleri tıklayın. Sizi orada bekliyorum. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Ayrıca e, kanala abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın. Eğer herhangi bir sorunlarınız varsa yorumlarda bırakabilirsiniz. E, bana private code kelimesini yazın. Ben de sizi Telegram gruba ekleyeceğim. Hepimize bol şanslar, bol kazançlar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.